Merhaba arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Nasıl bir video çekeceğiz hiç haberim yok. Geçtim kamera karşısına. Moderatörüm Buse.
TikTok hayat hileleri challenge yapıyoruz.
En sevdiğim video. Bugün ne yapıyoruz Buse?
Hadi ilk TikTok'umuzu izleyerek başlayalım.
Silgiyi kesti.
Arasına kopyaları koydu.
Yapıştırdı. Vay canına. Bakalım.
Sonra geri koydu ve kopya. Hadi o zaman bir okul hack'i hazırlamış olacağız aynı zamanda.
Çalışıyor mu bu? Hadi hemen deneyelim.
Acaba yapabilecek misin?
Kesin. Evet, burada beni kurtaracak olan asla kaybetmemem gereken, sağlamlığını bozmamam gereken şey işte şu karton koruyucu. Bunu şöyle hesaplıyorum. Şuradan iyidir. Çıkartıyorum. Tiki yazan yerden kesiyorum. Tek parça halinde gibi görünüyor. Ama arasına akordeon şeklinde bir kopya kağıdı hazırlayacağım ve bunu yapıştıracağım.
Evet Gül abla, kopya kağıdı hazırlamak konusunda tecrübeli misin?
Çok.
Ne?
Yapar. Hiç.
Ne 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 ne?
Hiç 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 hiç. Önce sayfalarımızın boyutunu ayarlayalım. Silgimizin yüksekliği kadar olacak. Yüksekliğimi ayarladım. Kopya kağıdım hazır. Adeta kedi merdiveni gibi. Evet hangi dersteyiz? Matematik.
Gül abla yanlış kopya hazırlıyorsun.
Aa, hayır kopya olduğu anlaşılmasın diye tam sonucu yazar mıyım? Ya yakalanırsam?
Gül abla.
Evet şimdi şöyle düşüneceğim.
Gül abla yakalansan bile öğretmen yanlış doğru bilmez alır o kağıdı hemen senden.
Ben hayır keyfimiz yerine gelsin diye 2 artı 3 hiç 4 mi eder öğretmenim derdim.
Tamam yavrum akıllı yavrum deyip de seni oturtacak mıydı sonra yine de?
Şimdi ben ne yapacağım? Bakın işte şifre burada. Asıl kopya bu arkadaşlar. Sıkı durun. 2 artı 3 eşittir 5 ya. 5 yazarsam suçlu olurum. 4 yazdığım için ben buraya.
Yine suçlu olursun çünkü kağıt sokmuşsun sınava. Gül abla bu mantık dıt yani. Bu mantık dıt. Çalışıyor mu bakabilir miyiz?
Şimdi bütün soruların cevabını tamam bütün soruların cevabını bir eksik yazacağım.
Dinlemek istemiyoruz. Dinlemek istemiyoruz. Dinlemek istemiyoruz bu saçma planı. <laughs> C A N I M R K daş larım. Bakalım olacak mı?
Kedi merdivenimizi tekrar katlayalım. Play-Doh stick yapıştırıcıyla şöyle her iki tarafını yapıştıracağım. Hayır TikTok hayat hilesini deniyoruz. Ben asla böyle bir şey yapmanızı tabii ki önermem. Çocuklarım da benim yapmazlar. Ben de hiç böyle bir şey yapmadım. Yaptığım tek şey, şimdi sınavdayız biz. Yanımda da bir arkadaşım var.
Acaba yaptın ya inanamıyorum sana ya. Acaba bundan daha az ne yapabilirdin ha? Yani biz de öğrencinin kağıdını alıp ismini yazmadın kaldı.
Evet yaptığım tek şey oydu arkadaşlar. Çok masum değil mi? Çok masum. Evet. Ay, pa- Pardon.
Böyle yaptı sınavda bitti yani.
Kopya kopya çektiğini gördüm arkadaşım. Sana öğretmene söyleyeceğim. Öğretmenim gül kopya çekti.
Ne?
Tamam.
Gül kopyan nerede?
Evet gelin.
Gül kopyanı bana ver. Yoksa...
Öğretmenim size kopya öğreteceğim. Gelin bakın sizi bilgilendireyim. Bakın bazı arkadaşlarımız böyle yapabilir öğretmenim. Gözünüz kulağınız açık olsun canım öğretmenim.
Ay Gülcüm çok akıllısın. Beni uyardığın için çok teşekkür ederim. Sana sıfır veriyorum. Sıra ikinci hilede. Hemen izleyelim anneciğim. Bu bir çorap katlama hilesi.
Bir kere izleyip böyle yapacaksın. Bir daha izlemeyeceksin ona göre.
Çok basit.
O zaman deneyelim.
Çok basit bu.
Evet Gül abla sendeyiz. Evet. Evet.
Lütfen o şarkıyı da istiyorum Buse.
Evet söyleyeyim. Halulay day
Dereret.
Oo.
My God.
Arkadaşlar ben bunu yaparım. Bundan sonra ben çorapları böyle katlıyorum.
Ben de yaparım. Ben de. Aa!
Çalışıyor. Ah! Böyle atarken çekmeceyi sonra ayrılsın tabii.
Tamam tamam tekrar yapıyorum o zaman.
Evet Gül abla.
Adeta yaprak sarıyormuşçasına nazik ve kibar.
At.
Evet şimdi istediğini yapabilirsin.
At Gül abla. Gül abla sakinleş.
Hala tek parça.
İlk iki hilemiz çalışıyor. Bakalım üçüncü hilemiz çalışacak mı? İzliyoruz. Şimdi senin ellerini bağlayacağım Gül abla. Ve bir kere izle. Bir daha izleme şansın olmayacak ve bundan kurtulmaya çalışacaksın. Tamam mı? Anladığını düşünüyorum ve hemen deniyoruz. Hazırız.
Hapishane videolarımız aklıma geldi.
Evet.
Buse'cim kurtar beni.
Şimdi Gül abla kendini çek çek. Bayağı bir çek. Kurtulmaya çalış. Kurtululmuyor göründüğü gibi. Evet Gül abla sendeyiz.
Mümkün değil evet. Bak.
Evet bu geliyor hatta. Evet.
Denedik onaylandı evet. Buraya hapsoldum arkadaşlar. Buradan çıkmak için o hile nasıl çalışıyormuş hadi hep birlikte yapalım.
Evet.
Amca ne yapıyordu?
Gösteriyordu açılmadığını. Sen de gösterdin.
Evet. Bunu almıştı.
Evet.
Buradan böyle geçirmişti.
Evet.
Evet.
Sonra onun içinden de elini geçir.
E?
Geçir elini, içine elini geçir. Geçir. Çek.
Aa!
Ya bu nasıl olabilir ya? Ya bu nasıl olabilir? <laughs> Kurtuldun. Tabii bundan ayrılamazsın ama bu şekilde kaçabilirsin sonuç olarak değil mi?
Tabii ki de.
Mahkum gel buraya.
Evet ilk dört hilemiz başarıyla çalıştı. Şimdi beşinci hildeyiz. Gül abla tıkla. Bunun için böyle bir malzeme ihtiyacımız var. Eline taşımak istemiyor musun? Kendine ipten bir çanta yapabilirsin. Çok kolay.
File yaptı ya. Nasıl güzel bir şey oldu bu. Ben bununla su bidonlarımı taşırım. Buse'cim o su bidonlarını taşırken o tuttuğum sap var ya elimi yırtıyor.
Evet. Evet benim de.
Bu benim çok hoşuma gitti.
İhtiyacımız olan malzemeler.
İp ve bir çikolata kavanozu. Tamam.
Gül abla sonuç istiyorum. Evet. Bence doğru gidiyorsun. Bence doğru gidiyorsun Gül abla. Kaldır bakayım düşecek. <laughs> Bir daha deniyoruz.
Tekrar bir daha.
Fail.
Şunu şuradan geçiriyorum ve bunu buradan geçirirken şunu şöyle tutuyorum.
Tut. Ve çek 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 çek.
Evet çektik, çektik, çektik.
Çek çek daha çekmen lazım.
Bu kadar yeter.
Çek çek arkaya alacaksın Gül abla onu.
Çek.
Tamam bu kadar.
Şimdi onu güzelce arkaya al. Dıştan geçir evet. Sonra bu kulakçıkların içinden geçir.
Tutma kollarını tuttum.
Ve kaldır.
Bana iki tane tutma kolu buradan lazım.
Hayır hayır. Hayır, hayır. Bir tane iki tane tutmalı lazım. Bir, biri buradan.
Ha, dur dur dur.
Biri buradan. Kaldır.
Kaldır Gül abla, kaldır Gül abla.
Buse. Buse senin yüzünden olmuyor Buse.
Bir ben deneyebilir miyim? Al şunu ya. Şunu yaptım, şunu yaptım. Sonra bunu buradan geçirdim ve şöyle düzelttim. Sonra bunu buradan aldım. Şunları buradan kaldırdım. Yani tak sepeti koluna sonra al çık dışarı yani.
Vay canına.
<laughs> tak sepeti koluna herkes kendi yoluna.
Vay canına.
Bak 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 sallıyorum düşmüyor. Bakayım. Sonuç olarak sallamazsanız düşmez.
Ya. Ya.
Çalıştı.
Hayır bu hile adam seçiyor. Ben de çalışmadı Buse de çalıştı.
Çalışıyor, çalışıyor net.
Küstüm.
Evet Gül abla bu zamana kadar denediğimiz tüm hileler çalıştı. Devam ediyoruz. Şimdi senin saçın için olmaz aslında bu benim saçım için olur. Şimdi ben saçımda göstereceğim. Normal, tamam sakinleşir misin? Normal saçını at kuyruğu yaptığın zaman mesela ben saçım kısacık gözüküyor. Uzun at kuyruğu yapmak istersem iki taraftan at kuyruğu topluyorum ki uzun bir görüntü elde edebilelim. O yüzden bu hileyi ben de deniyoruz.
Asıl ben de deneyeceğiz ki benim saçım zaten kısa ve uzun bir at kuyruğu istiyorum. Bakalım nasıl olacak? Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Saçım şu anda şöyle.
Anneciğim zaten şu anda sen hileli halindesin. Yani sanki denemiş gibi bir şeysin. Sen de çalışmaz. Senin saçların omuzundan aşağı değil çünkü.
Hile adam seçmesin bu sefer lütfen. Ben de uygulamak istiyorum.
Evet deniyoruz. At kuyruğu topla.
Yoğun ısrarlarıma dayanamayan Buse.
Hayır at kuyruğu topluyorsun önce bir görelim kısalığı.
Öyle bir şey yok bak.
Kısalığı bir görelim at kuyruğu topla bir. Heh, toplanmıyor. Gördünüz. Önden bakalım at kuyruğuna. <laughs> tamam devam edelim. Heyecanla bekliyoruz.
Sana hilenin çalışmadığını göstereceğim işte.
Hile çalışıyor. Kısa saçlar için değil bu hile. Dur bakalım. <laughs> Dön önüne dön. Güzelce dön. Ya bir sakince dön. Evet gördüğün gibi hile sende çalışıyor çünkü senin saçın kısa. Şimdi ben de deniyoruz. Şimdi benim at kuyruğuma bir bakalım.
E ne yaptın?
Şimdi bunu daha da uzun nasıl gösterebiliriz? Bakın şöyle ben yukarıdan at kuyruğu yapınca kısacık gözüküyor değil mi? Önüme hiçbir şey gelmiyor. Şimdi şuna bakalım.
Evet.
Yukarıdan yine aynı yerdenmişçesine at kuyruğumu topluyorum. Önden bakıldığında sanki at kuyruğuymuş gibi olacak yani saçım. Önden topladım. Şimdi ikincisine de alttan topluyorum. Biraz daha yukarıdan. Bunları böyle alıyorum. Bunu da buradan böyle topluyorum. Oldu mu?
Dön arkanı da görelim. Biz bir şey görmüyoruz buradan.
Önden görmemiz lazım yani. Önden bildiğiniz at kuyruğum uzamış olacak yani. Bak bunu bunu alayım bak at kuyruğumun uzunluğuna.
Evet hiç yok gibi. Evet çok çirkin.
Bak.
Ay ay bakamıyorum bile yüzüne.
Bak şöyle at kuyruğu bak buralar.
Ay bakamıyorum yüzüne.
Bak buralarda saçım yok gördün mü?
Yok gördük işte.
Gördün. Ha, şimdi bak. Aa, bak.
Aa, vay hileci vay. Dön arkanı bakalım.
Arkamdan dönüyorum ya. Al.
<laughs> Güzel gözüküyor.
Nasıl gözüküyor arkadan? Neden güldün? <laughs> Ay diye.
Yani çalışıyor mu?
Aa! Bence çalışmıyor.
Çalışmıyor mu?
Ben sevmedim.
Sevmedim, hiç sevmedim. Bu nedir böyle ya oyuncak?
Çok uzun saçlar için olabilir.
Hiç sevmedim.
Evet, fail bir hileden sonra sırada yeni güzel bir hilemiz var. Ve tam bizlik anneciğim. Tıkla. Bizim biliyorsun ki bu en büyük sorunlarımızdan bir tanesi.
Sabun.
Sabunu koyacak böyle güzel temiz bir yerimiz yok. O yüzden her zaman dolaba koyuyoruz. Ama artık var. Çünkü kendi yapabilirsin. Süngerden sabunluk yapacaksın.
Güzel. Ya bu TikTok hilesi tam benlikmiş ya. Bayıldım. Hemen deneyeceğim.
Deniyoruz. Gerekli malzemeler sünger, sabun, kalem ve falçata. Mükemmel çizimi ve Gül abla. Şimdi bunu falçatayla hafifçe kazıyorsun ve içine oyacağız.
Makas da lazım. Makasla keseceksin.
Evet tamam o kadar gerek yok.
Sakinleş Gül. Gül sakinleş. Sakin, sakin, Gül ablacığım sakin ol. Yavaşça bırak ellerine falçatayı. Gül ablacığım yapamamışsın. Falçatayı geri al.
Ama siz sakinleş dediniz, durdurdunuz beni. Şimdi ben falçata yerine makasla daha rahat ve özgürce çalışabildiğimi size göstereceğim.
Tamam bence yeterli. Anne biz bunu kullanıyoruz.
Evet, harika.
Biz bu hileyi kullanıyoruz. Çalıştı ve mükemmel oldu.
Fax güzellik temizlik.
Bak.
Ekonomik.
Hızlı bak.
Eriyip bitmez.
Kullan bakayım.
Çabucak bitmez. Arkadaşlar fax benim çocukluğumdan beri vardı.
Vay canına.
Ve reklam filminin
Gül abla her sabun videosunda bunu dinliyoruz senden. Teşekkür ederiz.
fax güzellik temizlik.
Yenisi, yenisine geçebilir miyiz? Ve sıra son hilede bu zamana kadarki hilelerimizden hangisi çalıştı, hangisi çalışmadı yorumlara yazın. Bu bir fotoğraf hilesi anneciğim. Şimdi seni böyle bir fotoğrafını çekeceğim.
Tamam.
Sanki böyle bir evin içinde beş tane falan sen varmışsın gibi yapacağız şimdi.
Aa.
İzledin mi?
İzledim ama bitti.
Bitti mi? Panoramik bir çekim yapacağız ve ben duracağım sen gideceksin. Ben duracağım sen gideceksin. Bakalım yapabilecek miyiz?
Tamam hadi deneyelim.
Evet başlıyoruz. Şimdi annem. Şimdi sen de kalk hiç kıpırdama. Git kırmızıya. Olmadı maviye geç maviye. Kal orada. Kalk hemen e, şey şöminenin yanına geç. Kal orada. Işığın yanına geç Gül abla. Kıpırdama. Gül abla kıpırdama. Piyanoyla kitabın arasına geç Gül abla. Çabuk çabuk Gül abla. Hızlı Gül abla. Gül abla çabuk. Hızlı. Hayır piyano kitabın arasına hala bak küçük deli deli. Gir. Kal orada. Bitti Gül abla. Bitti. Evet. Kaçırdık. O sonunu kaçırdık. Bakıyoruz fotoğrafa. Fail. <laughs> Aradan bir koşan kafa. Aradan koşan kafayı gördün mü? Aradan koşan kafayı gördünüz mü? Bir yere yetişmeye çalışıyor ama nereye belli değil. Bak çok güzel. Burada bir gül oturuyor. Bak. Burada ikinci gül oturuyor. Burada bir gül koşuyor.
Ama
Buradaki gül güzel. Buradaki gül de güzel. Diğer gülü yakalayamamışız.
orada yok.
Evet. Bence şu olmasaydı bak şu olmasa bakar mısın? Korkunç. <laughs> Korku rüyama girebilir arkadaşlar.
Yani oyuncu iyi olsaymış bu da çalışıyormuş demektir.
Arkadaşlar bir gül abladan daha kötü ne olabilir? Beş gül abla. <laughs> Beş gül ablanın aynı anda aynı hızla konuştuğunu düşünün. O anda bayılırsınız arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum sizlere. Bugün günlerden Perşembe, Cumanız, Cumartesiniz, Pazarınız çok güzel geçsin arkadaşlar. Bizden istemiş olduğunuz videoları lütfen yorumlara yazmış olun.
Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.